Almanya'nın otomobil sektörüne yedek parça üreten firması Dr. Schneider, maddi sıkıntılarını öne sürerek iflas başvurusu yaptı. Şirketinin %50 hissesine sahip Annette ve Sylvia Schneider kardeşler, iflası önlemek için büyük çaba harcadıklarını, ancak yoğun iş talebi olmasına rağmen grubun faaliyetlerini sürdürebilmesi için büyük sermayeye ihtiyaç duyduklarını açıkladı. Avrupa'da enerji krizi sebebiyle cam, otomotiv, çelik ve kağıt başta olmak üzere farklı sektörlerde faaliyet gösteren önde gelen firmalar iflasın eşiğine geldi. Almanya'nın otomotiv devi Dr. Schneider mali darboğaza girdi. Rusya'nın doğalgaz vanasını kısması ile içinden çıkılmaz bir hal alan enerji krizi ve yüksek enflasyon sebebiyle şirketin piyasaya olan borçlarını ödemekte zorlandığı belirtildi. Uluslararası otomotiv tedarikçisi Dr. Schneider, 7 Eylül 2022 Çarşamba günü Coburg Bölge Mahkemesi'ne iflas erteleme müracaatında bulundu. Ön iflas işlemlerinin başladığı belirtilirken, mahkemenin şirkete kayyım tayin edebileceği kaydedildi. Radio 1'a mülakat veren mahkeme sözcüsü şirketin müracaatını teyit etti. 4000'den fazla çalışan diken üstünde. News'teki şirket merkezinde yaklaşık 1400 kişi istihdam ediliyor. Dr. Schneider Şirketler Grubu'nun Almanya, Çin, Polonya, İspanya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde imalat tesisleri de faaliyet gösteriyor. Şirkette toplam 4000 kişi çalışıyor. İflas erteleme döneminde 3000'e yakın kişinin işini kaybedebileceği iddia edildi. Ukrayna'yı işgal eden Rusya kendisine dönük ekonomik müeyyidelere gaz vanasını kapatarak misillemede bulundu. Başta Almanya olmak üzere kıta Avrupa'sında doğalgaz ve elektrik tarifeleri kontrolden çıkarken, firmalar artan maliyetler yüzünden otomotiv, cam, metal ve kağıt sektörlerinde ya imalatı azaltıyor ya da fabrikaları kapatıyor. Ayakkabı devi Görtz de iflas etti. Tuvalet kağıdı devi Hakle iflasın eşiğine gelirken, şirkete mahkeme tarafından kayyım tayin edilmişti. Çelik devi ArcelorMittal, Almanya tesisini kapattı. Fransa'nın cam devi Duralex ise 1 Kasım'dan itibaren 4 aylığına imalatı durdurdu. Finlandiya'nın kağıt devi Metsä Tissue, Avrupa'da 9 tesisten 4'ünde imalatı durdurdu.